Yeni bir soru çözüm videosundan merhaba. Arkadaşlar bugün yer şekilleri ünitesi ile ilgili ilk testimizi çözeceğiz. Yerin yapısı, yerin katmanları. Ama çözüme geçmeden önce arkadaşlar bu videolar sizler için yararlı oluyorsa abone olun, beğenin, yorum yapın, zil tuşunu açalım. Peki arkadaşlar şimdi ilk sorumuzla başlıyoruz. Yerin yapısıyla ilgili olarak aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yerin yapısı. Yer derken dünyanın içi dışı tamamı alınır. Yani yer dünya olarak geçiyor. Yerin peki en sıcak olan katman çekirdek. Evet doğru arkadaşlar. Çekirdeğe doğru sıcaklık artar. B. Manto yer hacminin %80'ini oluşturur. Bu da doğru. Yerin en büyük kısmıdır. C. Katmanların en ince ve en hafifi yer kabuğudur. 30-40 kilometre kalınlığında ve en hafiftir. Yeryüzünden merkeze doğru gidildikçe yoğunluk azalır. Hayır. Yoğunluk artar merkeze doğru. Peki E seçeneğinde ne diyor? Yeryüzünden merkeze gidildikçe sıcaklık artar. Bu doğru. Cevabımız Denizli. Peki şimdi sırada ikinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi yer kabuğuna ait özelliklerden biri değildir? Yine yer. Peki yerin en ince olan katmanıdır. Doğru, 30-40 kilometre dedik. Sima siyale göre daha yoğundur. Şimdi iki katmanı var. Üstteki siyal, alttaki sima. Sima altta olduğundan daha yoğun. Doğru. Siyal yer kabuğunun eriyik kısmıdır. Hayır. Siyal yer kabuğunun katı kısmıdır. Eriyik hamurumsu kısmı simadır. Peki D. Siyal dağların olduğu yerde kalın. Doğru. Dağların olduğu yerde kalın. Okyanusların olduğu yerde incedir. E. Siyal ve sima olmak üzere iki farklı tabakadan oluşmuştur. Bu da doğru. Peki geçiyorum üçüncü sorumuz. Mantodaki yatay ve dikey hareketleri sırasında levhalar hareket eder. Mantodaki yatay ve dikey hareketleri sırasında levhalar hareket eder. Aşağıdakilerden hangisi bu hareketlilik sonucunda meydana gelmez? Şimdi arkadaşlar manto iç kuvvetlerin enerji kaynağıdır. Yani orojenez, epirojenez, volkanizma ve depremler iç kuvvetlerdir. Bunu da mantodaki konveksiyonel akıntılar oluşturur. Peki o zaman hangisi bu hareketlilikten etkilenmez? Dağlar, orojenez etkilenir. Kıta oluşumu, epirojenez etkilenir. Deprem, kuvvet, volkanizma, iç kuvvet etkilenir. Kırgı bayır dış kuvvet, akarsuların aşmasıyla oluşmuştur. En sıcak katman aşağıdakilerden hangisidir? Hangisidir? En içteki, iç çekirdek.
Pardon. Biraz hızlı gittim ama sizler videoları durdurup önce kendiniz çözeceksiniz arkadaşlar. Şimdi sırada 5. Yer kabuğunun katı kısmı olan siyal tabakasının kalınlığı aşağıdakilerin hangisinde en incedir? Arkadaşlar yer kabuğu iki kısımdan oluşuyordu. Üst kısmı, katı kısmı siyal, alt kısmı eriyik haldeki kısmı sima. Bu yer kabuğunun katı kısmı olan siyal dağların olduğu yerde kalın, okyanusların, denizlerin olduğu yerde incedir. Hangisinde en incedir diyorsa o zaman okyanuslarda en incedir. Geçtim. Sırada 6. soru. Yukarıdakilerden hangilerinde yeryüzünden yerin merkezine doğru gidildikçe artma meydana gelir? Yüzeyden merkeze indikçe basınç artar, sıcaklık artar, yoğunluk artar. Cevap Denizli. Aşağıda dünyanın yapısında bir kesit gösterilmiştir. Yukarıda dememiz lazımdı. Buna göre aşağıdakilerden hangisi şekil ile ilgili doğru bir yargı olmaz? Dünyadan bir kesit. Neyi göstermişiz? Yer kabuğunun katmanları olan siyal ve sima, bir de yer kabuğunun altındaki manto. Buna göre aşağıdakilerden hangisi şekil ile ilgili doğru bir yargı olamaz? Yerin derinliklerine doğru yoğunluk artıyor. Bakalım 2.7, 3, 5 ne oluyor? Gittikçe artıyor. Doğru. Siyal kıtaların altında kalın, denizlerin altında incedir. Bakalım siyal karalarda, kıtalarda kalın, denizlerde gittikçe inceliyor. Peki C, siyal onu söyledik. Siyal ile manto arasında, onu da siyal kıtalar, bir dakika, sima tabakasının kalınlığı deniz altında biraz artmıştır. Sima, denizlerin altına bakın, biraz daha kalın. 2'de siyal ile manto arasında sima tabakası bulunur. Siyal ile manto arasında sima, doğru. Depremlerin ve volkanik olayların merkezi sima. Hayır, depremlerin ve volkanik olayların merkezi sima değildir, mantodur. Mantodaki konveksiyonel akıntılardır. Peki geçiyorum sırada 8. soru. Şimdi kıtasal kabuk. Arkadaşlar şimdi kıtasal kabuk dediği yer kabuğunun katı kısmı olan siyaldir. Kıtasal kabuk aşağıdaki yer şekillerinin hangisinin altında daha incedir? Şimdi siyal karalarda kalın, dağların olduğu yerde daha kalın. Okyanuslarda ince, derin hendeklerde daha ince. Peki o zaman burada hangisinde en incedir? O zaman Atlas Okyanusu.
Şimdi ben burada bir de bir harita üzerinden bir göstereyim. Bakın arkadaşlar, yer kabuğunun iki kısmı var demiştik. Siyal, sima. Şimdi siyal karalarda kalın mı? Kalın. Peki dağlarda daha kalın. Peki okyanuslarda ince ama derin hendeklerde daha da ince. Şimdi bundan sonra tekrar o sorulara gelelim. Demek ki kıtasal kabuk dediğimiz siyaldir. Peki geldik 9. soru. Yukarıdaki özellikleri verilen yer küre katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Yer kabuğu ile çekirdek arasındaki mantonun yer kabuğuna en yakın kısmı. Şimdi mantonun yer kabuğuna en yakın kısmı birisi önerme. Levhalar bu katman üzerinde hareket eder. Levhaların üstünde durduğu yüzmesine sebep olan katman. Peki bu katmandaki yatay ve dikey akımlar iç kuvvetlerin oluşumunda etkendir. Peki bu mantonun üst tarafına biz ne diyoruz arkadaşlar? Astenosfer diyoruz. Mantonun üst tarafı astenosfer katmanı, yani üst manto. Peki dünyanın iç yapısı hakkında aşağıdakilerin hangisinden bilgi elde edilemez? Gayzerler elde edilir. Çünkü niye sıcak? Demek ki dünyanın içi sıcak. Deprem dalgaları verir. Volkanik hareketler verir. Sıcak su kaynakları verir. Kara ve denizlerin ısınma farkı vermez. Bu iklim hakkında bize bilgi, iklimi etkileme açısından bilgi verir. Kalemin rengini değiştireyim. 11. Aşağıdakilerin hangisi diğerlerinden farklı bir jeolojik zamanda meydana gelmiştir? Peki şiddetli soğuma ve buzul çağları, kuaterner. Ege Denizi'nin oluşumu, kuaterner. Deniz seviyesinin alçalması, kuaterner. Şimdi kuaterner buzul çağıdır. Şimdi arkadaşlar buzullar erirse, şurayı biraz büyüteyim. Hani buzullar erirse deniz yükselir. Peki kuaternerde buzullar arttı. Peki buzullar artarsa deniz seviyesi alçalır. Alp Himalaya'nın oluşması tersiyer, insanın ortaya çıkması kuaterner. Şimdi şuraya geçiyorum. Demir ve nikel gibi elementler yerin hangi katmanında daha yoğun olarak bulunur? Arkadaşlar demir ve nikel ağır elementler dünya çekirdeğine doğru ne yapar? Artar. Yani cevap Ceyhan.
Hafif elementler alüminyum, magnezyum yukarıda, demir, nikel gibi ağır elementler aşağıda. Peki geldik. Aşağıdakilerden hangisi yer kabuğuna ait özelliklerden biri değildir? Alt katta daha çok magnezyum var. Evet, üst taraf siyal, alt taraf sima. Peki üst taraf siyal nedir? Silisyum, alüminyum. Peki alt taraftaki sima silisyum, magnezyum. Doğru. Üst katta bol miktarda alüminyum bulunur çünkü siyal var. Nedir siyal? Silisyum, alüminyum. Üst katman olan siyal kesintisiz devam eder. Hayır arkadaşlar. Siyal kesintisiz devam etmez. Bazen büyük okyanusun bazı yerlerinde siyal ortadan kalkıyor. Sima çıkıyor derin hendeklerde. Bu yanlış. Farklı özelliklere sahip iki bölümdür. Dedik ki siyal, sima. Üst katın kalınlığı denizlerde az, karalarda fazla. Hatta okyanusun bazı yerlerinde tamamen kalkıyor. 14. Aşağıdakilerden hangisi yerin katmanlarından olan çekirdeğe ait bir özellik değildir? İç ve dış çekirdek olmak üzere iki katmandan oluşur. Doğru. Dış çekirdek sıvı, iç çekirdek katı halde. Doğru. Yoğunluğu en fazla olan katman doğru. Hacmi en fazla olan katman mantodur. En sıcak katmandır. Doğru. Yer kabuğunun üst kısmı olan siyal ağırlığı ve kalınlığı oranda mantoya gömülmüş durumdadır. Siyal yer kabuğunun katı kısmı. Peki buna göre yukarıdaki haritada numaralandırılan yerlerin hangisi siyalin manto üzerindeki ağırlığı daha fazladır? Şimdi siyalin ağırlığı, siyal nerede fazla kalındır arkadaşlar? Şimdi hemen haritayı bir açıyorum. Arkadaşlar siyal karalarda kalın. Siyal karalarda kalın. Peki dağların olduğu yerde, şu rengi bir değiştireyim haritada. Şimdi karalarda kalın ama dağların olduğu yerde daha kalın. Okyanuslarda ince, derin hendeklerde çok daha ince, hatta bazı yerlerde kesintiye uğruyor demiştik. Şimdi o zaman burada nerede mi daha kalın? 3 numara Himalayalar olduğu için burada daha kalın. Bakın karalarda kalın. Ama dağların olduğu yerde daha kalın. Ha en ince 5 numara çünkü okyanus. Hatta okyanusun bazı yerlerinde ortadan kalkmış. Peki geçtik. Yer kabuğu kalınlık ve yoğunlukları birbirinden farklı siyal ve sima katmanlarından oluşur. Buna göre siyal aşağıdaki yerlerin hangisinin bulunduğu alanda daha kalındır? Artık bu sorular otomatikmen direkt dağların olduğu yerde, karalarda kalın, dağların olduğu yerde daha kalın.
Yer kabuğu ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Mantonun üstünde yüzer haldedir. Doğru. Doğru. Yer kürenin en dış katmanı. Doğru. İnce bir zar gibi. Levha adı verilen plakalardan meydana gelir. Doğru. Yani tek bir parça değil. Siyal ve sima olmak üzere iki katmandır. Doğru. Hatta siyal katı, sima erik. Yatay ve dikey magma akımlarının meydana geldiği katmandır. Hayır. Magma akıntıları mantoda meydana gelir. Soruyu çöze çöze bile epey bir şeyi aklımızda tutabiliriz. Günümüzde yerin ancak 11 kilometrelik derinliğine kadar sondaj kuyusu açılabilmiştir. Yerin yarıçapının 6371 kilometre olduğu göz önüne alındığında yerin iç yapısı hakkında bilgi sahibi olabilmek için aşağıdakilerden hangisinden yararlanılamaz? Deprem dalgaları yerin içi hakkında bize bilgi verir. Sıcak su kaplıcaları. Kaplıca sularından. Çünkü derinlerden geliyor. O da verir. Taşların kimyasal yapısından o da verir. Akarsularla biriktirilen maddelerde. Şimdi bu dış kuvvet arkadaşlar. Bu bize bilgi vermez. Volkanik patlamalarla yüzeye çıkan maddelerden verir. 19. Yukarıdaki olaylardan hangileri aynı jeolojik zamanda gerçekleşmiştir? İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşması kuaterner. Dinozorların ortaya çıkması Mezozoik. Ege karası kuaterner, Alp Himalaya tersiyer. O zaman hangileri 1 ve 3 kuaternerde oluşmuştur? Cevap Bursa. Evet. Şöyle bir aşağıdakilerden hangisi yerin çekirdek tabakasına ait bir özellik değildir? Yine çekirdeğe geldik. Yerin en sıcak ve en yoğun katmanı. Doğru. Volkanik olayların ve depremlerin merkezidir. Hayır. Volkanizma ve tektonizmanın kaynağı mantodur. Dünyanın manyetik alanının %90'ını oluşturur. Doğru. Katı haldeki iç çekirdek nikel ve demirden oluşur. Doğru. Dış çekirdek de öyle. Dış çekirdek ve iç çekirdek olmak üzere ikiye ayrılır. Doğru. Peki yukarıdaki özellikleri verilen yerin katmanı aşağıdakilerden hangisidir? Üst manto olarak bilinir. Sonuçta mantonun bir kısmı. Mantonun yer kabuğuna en yakın kısmıdır. Mantonun demek üst tarafı. Demir ve magnezyumdan oluşur. Peki nedir bu? Astenosfer.
Şimdi burada yerin bir kesiti, yer kabuğu, manto, dış çekirdek, iç çekirdek. Yukarıdaki şekilde yerin iç yapısını gösteren bir kesit verilmiştir. Şekil incelendiğinde aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Mantonun yoğunluğu çekirdekten fazladır. Hayır arkadaşlar. Bakın mantonun yoğunluğu 5-6 gram bölü santimetre küpse çekirdeğe doğru yoğunluk artar. O zaman A yanlış. Sıcaklığı en fazla olan tabaka dış çekirdek. Hayır, iç çekirdek. Yoğunluğu en fazla olan tabaka iç çekirdek. Evet, içeriye doğru yoğunluk artıyor. Hangisi söylenebilir? Bakın bu söyleniyor. C. Yerin merkezine doğru gidildikçe yoğunluk azalır. Hayır, artar. Dış çekirdek volkanik ve tektonik olayların kaynağıdır. Hayır, volkanik ve tektonik olayların kaynağı arkadaşlar mantodur. Evet, bir soru çözüm videomuzun da sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için kanalımıza destek vermeyi lütfen unutmayın.